Hayır, hayır, buradan, buradan. Ayağını çıkar, ayağını çıkar. Çık, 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 çık. Evet, evet. Evet, hadi, hadi. Evet, aşağı, aşağı, aşağı. Evet, hayır, hayır. Hadi, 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 hadi. Hadi yukarı, yukarı, yukarı. Yukarı, yukarı, yukarı. Yavaş, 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 hadi. Hadi aşağı, aşağı, aşağı.
Tempo.
Ayağını çıkar, ayağını çıkar. Hadi, hadi, hadi. Tutma onu, hadi, hadi. Atla, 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 atla.
Hala olabilir İmam, tempo.
Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Atla, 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 atla. Hadi. Hadi hayatım, hadi. Hadi biraz daha, hadi nefesini kontrollerce, hadi. Hadi. Hadi biraz hızlı, hadi. Hadi aşkım, hadi. Hadi çok az kaldı, hadi. Hadi çok az kaldı, hadi. Hadi deniz için.
Hala olabilir.
Deniz için, hadi deniz için.
Olabilir hala.
Hadi deniz için.
Aşağıdan geçeceksin.
Aşağıdan, hadi deniz için.
Yat, yattığın yerde dönerek düzelt.
Hadi dön, dön, dön. Dön, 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 dön. Dön, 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 dön. Evet, tamam, kalk. Hadi, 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 hadi. Hadi çok az kaldı, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi hayatım, hadi. Hadi içten, içten, hadi. Hadi.
Son tur.
Tekrar hadi. Hadi tekrar içten.
Evet, tamam, çal.
Zor. Zordu. Tamam, nefes al. <laughs>
Gelin öne lütfen. Gelin, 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 gelin. Nasıldı?
Çok iyiydi.
Kilo olunca öyle oluyor.
Çok iyiydi. İddia 217.
İyi ki 200 olmamış.
Ya.
İmamın yaptığı 200 bilmem kaç 2.
200. 2 mi 212 mi?
212 olmamıştır diye düşünüyorum. Yani 222 olabilir. 232, 242 öyle gidiyor olabilir.
62, 72, 82.
<laughs> Çünkü
O kadar yok.
212. Ne acaba?
212 ise çok üzülürüm.
Kaça üzülürsün?
210.
202 ise çok üzülürüm.
Niye?
202 var çünkü hani.
Yaptı diye mi?
Yani 202 yaparsam yapmış oluyorum ben.
Ha pardon, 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 pardon.
217'nin üstü.
Önemli değil. Bir soru sor.
Aa, tamam İlker Bey ama ben bildim onu ilk.
Bir koşu yarışında. Tamam. Özür dilerim. İddia 217. İmamın yaptığı 232.